Amerika'dan merhaba, ben Cemal Taşhan. Bugün sizlerle bir kutu açılışı yapacağız. Benim ilk kutu açılışım herhalde. iPhone on üç Pro Max. Bakalım kutunun içinde neler var. iPhone on üç Pro Max'in kutusu bu. Biraz büyük diğerlerine göre. Ama gördüğünüz gibi Apple üzerine şeffaf selofan koymamış çevre koruyuculuğundan dolayı. Hadi kutuyu açalım. Kutuyu açmak için Apple usulü burada bir takım uçlar var. Onu açıyoruz. Bir de bu tarafta var. Onu da açıyoruz. Ve kutumuz kalkıyor. Evet, içinde Apple'ı görebiliyoruz. Ters konmuş. Burada tutacak bir şey var. Telefonumuzu kaldırıyoruz. Ekran koruyuculu. Bakalım içinden ne çıkıyor? İçinden bir U S B C Lightning kablo çıkıyor. Ve Apple'ın her zaman olduğu gibi sim kart takacağı, kullanım kılavuzu ve bir de Apple sticker'ı. Başka bir şey yok kutunun içinde. Ekran koruyucumuzu çıkartıyoruz. Ve artık kutuyu kenara koyabiliriz. Ekran pırıl pırıl Apple. Üzerinde gördüğünüz gibi kameraları arka tarafta. Şu anda üç kamera, LiDAR, ışık hepsi gözüküyor. Bu tarafında sessizleştirme, tekrar açma düğmesi, ses yukarı, ses aşağı. Bu tarafta ise, e, açma kapama düğmesi, beş G anteni. Bu tarafta bir de sim kart şeyi var. Benim telefonum, e, eSIM kullandığı için, e, şu anda sim kart koymaya gerek yok. Şimdi telefonu açıyoruz. Telefonu açmak için yandaki düğmeye basıyoruz. Ve Apple logosu çıkıyor. Bakalım Apple, Apple logosundan sonra bize ne gösterecek. Biraz karanlıklaştı ve evet, hello demeye başladı Apple. Yukarı itin ve başlayın diye. Gördüğünüz gibi beş G bağlandı. Telefonumun eSIM'i olduğu için otomatik olarak bağlandı. Ben İngilizceyi seçtim. Ülke olarak Amerika'yı seçtim. Bundan sonrası eğer eski telefonum yanımda olsa veya iPad olsa otomatik olarak yapıyordu. Ben size manuel ayarlamayı göstereceğim. Burada network'ü soruyor. Network'ü geldikten sonra şifremi giriyorum ve bağlanıyorum. Telefonu aktive etmek için birkaç dakika bağlanmanız gerekir diyor.
Bu süreyi bekliyoruz. Evet, bağlandı. Evet, e, datanız ve gizliliğiniz bizim için çok önemli diyor. Aferin Apple'a. yüz tanımlamanızı istiyor. Bunu daha sonra yaparız. Bir şifre yaratmanızı istiyor. Tabii bu şifreyi de hemen bir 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 diye yaratalım. Çok kolay diyor. Bunu kullanma istersen. Ama ben kullan diyeceğim size göstermek için. Bir daha giriyoruz. Nasıl yüklemek istiyorsun diyor. Ben bunu yepyeni bir e, iPhone olarak yüklemek istediğim için hiçbir şey yükleme diyorum. Apple I D'mi istiyor. Apple I D'nizi girip ondan sonra direkt Apple'a bağlanıp kullanımları yapıyorsunuz. Şimdi ben bu işleri e, kameranın arkasında yapacağım. Sonra bağlandıktan sonra size göstereceğim. Evet, şifreleri girdikten sonra böyle bir ekran geliyor. Birkaç dakika beklemeniz gerekir diyor. Evet, bunu yepyeni bir telefon olarak yapın diyor ve yapıyoruz. Bakalım bize neler ayarlayacak. Eski kredi kartlarım var, onları yüklemek ister misin diyor. Bunu da sonra yaparız diyoruz. Siri ister misin diyor. Siri'yi de sonra kuralım. iPhone'a hoş geldiniz. Yukarı doğru başlatın diyor. Ve bütün iPhone'un standart özelliklerini koymuş durumda. Bundan sonra telefonu ayarlayıp kamerasını, hızını, her şeyini deneyeceğiz. Onları da ayrı bir video olarak size sunacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Kanala üye olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.